Yine yeşerdi fındık dalları. Yine yeşerdi fındık dalları.
Bu akşamki programımız burada sona ermiş bulunuyor. Herkese iyi akşamlar. Bugünkü programda tam 3 tane kız ayarladım abiciğim.
Bugün kulise en az 15 kişi basacak desene.
Biz camı açık bırakalım şimdiden.
<laughs> Oğlum artık maymunun gözü açıldı. Öyle herkese önüme gelene kartvizit vermiyorum. Bakın.
O ne oğlum, telefon numarası gibi?
Gibisi fazla abicim. Artık bundan böyle telefon numaramı ayakkabılarımın altına yazıyorum. Oğlum gözüme kestirdiğim bir kız olunca salonda böyle önce ayakkabımı böyle gamfın üzerine koyuyorum, tamam mı? Hafiften havalı böyle şarkıyı söylerken falan ayakkabımı kaldırıyorum. Kız bunu fark ediyor. Eğer alakası varsa ki biliyorsunuz bu da hep oluyor. Sonradan beni telefonla arıyor. Yani ama mühim olan bu değil beyler. Mühim olan geride delil bırakmamak. Yani kartvizitmiş, şuymuş buymuş yok. Kafa oğlum bu, çalışıyor.
Ya sen kafayı oynatmışsın.
Oğlum ne var lan bunda <laughs> yani gencim, yakışıklıyım. Benim mi hatam? Kim o?
Benim, Jale.
Jale Hanımlar değişmek bizlermedi beyler.
Sululuk yapma bak.
Kimse içeriye böyle etmeyecek mi beni?
Ah Jale Hanım çok affedersiniz. Bu odada benden daha kibar biri yok galiba. <laughs> Lütfen buyurun, lütfen. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. <clears throat> Şöyle buyurmaz mıydınız? Lütfen oturun. Hadi beyler, su ısınmıştır zaten. Biz de çıkalım. Zaten sonra da giyiniriz. Hadi, hadi.
Sen hazırlanmıyor musun Mete?
Hazırlanırım birazdan.
Acele et rica ederim. Çünkü senin hakkında bazı gizli planlarım var.
Neymiş?
Sır kuzum, sır. Senin şu mahcup saf halin yok mu? Bu akşam dans etmeye ne dersin?
İkimiz mi?
Yetmez mi?
Yeter tabii canım.
Öyleyse
Bilmem.
Sana sözüm vardı biliyorsun. Müsaade et sözümü tutayım. Yoksa içim rahat etmez bak.
Tamam, öyle olsun, gidelim.
Sen duşunu al giyin, ben beklerim.
Biz gidiyoruz. Bir arzunuz var mıydı Jale Hanım?
Bir içki gönderirseniz memnun olurum Necati.
Pekala, iyi geceler.
İyi geceler, iyi akşamlar. Hazır mısın?
Evet, hazırım. Ne oldu, bir şey mi var?
Yok, yok da. Şöyle ateşli bir şey giymeye ne dersin? Hadi ama. Benden utanıyor musun yoksa? Burada giy.
Ben yaparım.
Hadi giyin de gidelim artık. Hadi gevşe biraz kuzum. Rahatla.
Çok özür dilerim. Ben içkinizi getirmiştim. Affedersiniz.
Belki bir dahaki sefere kapıyı çalmayı denersin. Ne tatlı ne sevimli şey değil mi? Yalnız pek sakar. Gidelim mi? Seni öyle bir yere götüreceğim ki çok eğleneceğiz.
Mete Bey yeni besteniz var mı?
Mete Bey hanımefendinin adı ne acaba?
Mete Bey.
Mete Bey. Mete Bey hanımefendinin adını öğrenebilecek miyiz?
Mete Bey yeni besteniz var mı?
Mete Bey.
Mete Bey. Mete Bey yeni besteniz var mı?
Hanımefendi Bey, hanımefendi
Mete Bey. Mete Bey yeni besteniz var mı?
Mete Bey hanımefendinin adı ne acaba?
Mete Bey.
Mete Bey. Mete Bey hanımefendinin adını öğrenebilecek miyiz?
Mete Bey yeni besteniz var mı?
Mete Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.